You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Survival Games'ten SALTANAT Metin 2 oynuyoruz beyler. SALTANAT Metin 2'ye başladım ve gördüğünüz üzere itemlerimi dizdim hemen hemen. Ve yarın 20K su çekeceğim. Bunun da buradan bilgisini vereyim. 20K su harcama videosu da gelecek. Şimdi ben geldim, başladım. Şaman açtım beyler. Size de şamanı öneririm. Metin kesecekseniz ejderha gücü olmanızı tavsiye ederim. En güzeli. Şimdi beyler ben size anlatayım. Şunu çıkaralım. Şimdi elimi şöyle görüyorsunuz. Elim 55 ortalama beyler. 3x çatalık. Zırhım yeni aldım. Savunma taşı artı elimin beceri bloklaması sura savunmam var. Kaskım artı 11 edit. Kalkanım editti arkadaşlar. Bunu verip dolunay almıştım. Dolunay'ı 1700 sudan sattım ve kendime zırh çektim. Nemesis 3x. Küpem 100 küpe. Edit. Kolyem o da edit ama VS'lik edit arkadaşlar. Bileziğim edit değil beyler, sadece artı 10 bilezik. Ayakkabım yalı çapkın. 36 ortalama veriyor işte. Edit değil. İtemlerimi saydım beyler. Şimdi size metin kesme videosu çekeyim dedim. Şimdi KP'ye geldim. Bay'a geldim daha doğrusu. Ben bay'da kesmeyi seviyorum. Çünkü pek cephede bırakmıyorlar. Şimdi başladım. Yanımda bu arada kuzenim Burak var. Merhaba kanka. Beyler abim de full. Benim gibi aynı. Benden daha iyi bir itemi mi iki itemi ne var işte. Şimdi bakalım like'ını dizmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İleriki bölümlerde zaten bunun hakkında bilgilendirilirsiniz. Bu arada server'a yeni bir değişim geliyor. Artık Minecraft falan pek oynamayacağız. SALTANAT Metin 2 devam. Gördüğünüz üzere ben beyler Metin 270k atıyorum. Neden? Şahin kalkanım yok adam akıllı. Bileziğim yok. Kolyem yok. Ayakkabım var. Bu işe yarar yine. Kaskım da güzel. Dediklerim yok işte. Şu üçü full yok. O yüzden pek vuramıyorum. Bir de elim edit değil. Ondan. Beyler bazen bunu takmadan yatıyorum. Bazen yatmıyorum. İşte bilmiyorum ya, garip oluyor. <clears throat> Beyler bu arada oyunu aşağı aldığınızda canınız daha çok gidiyor nedense. Onu çözemedim. Ya karakter yavaş vuruyor ya oyunda bir problem oluyor. Ama karakteriniz daha yavaş oluyor, hepinizin haberi olsun.
Şuradan şeyleri kapatayım da kötü gözükmesin. Beyler kafede metin keserek itemlerinizi dizebilirsiniz. Mesela ben 35 para 35 suya satıyorum. Ama size bir taktik söyleyeyim. Su kasma taktiği beyler. Bu videomda bildiklerimin çoğunu söyleyeceğim size. Yatıyorduk az önce gördüğünüz üzere. Bildiklerimin çoğunu söyleyeceğim. Ben demiştim size Dolunay aldım diye. Dolunay'ı neden aldım? O yerleri falan size göstereceğim beyler bir dahaki videomda. Dolunay'la Sarı 2'de bir yerimiz var bizim. Sarı 2'ye gidiyoruz ve 7 metine yakın metin sayısı atıyor. 7 metini her CH değiştirip kesiyorum. Tabi adamlar oluyor. Hepsini ben kesemiyorum. Adamlar oluyor. Kasıyorsunuz yani. 200'lü beyaz inci 55 suya satıyorsunuz beyler. 60 suya falan koyanlar var. Ama çekilmiyor. Ben 55 suya koyduğumda saniyesinde çekiliyor. Veya şey de yapabilirsiniz. 45 sudan alırsanız adamlardan. Ben satan bulmuştum. Mesela 45 suya alıyorum. 55 suya satıyorum beyler. Piyasa altı itemleri alın. Sonra piyasaya satın. Yani öyle kasabilirsiniz. Dolunay olarak almanızı önerdiğim kritik %100, canavar artı 9. Bir de boss taşı var arkadaşlar ve yattık gördüğünüz üzere. 2 dakika ben televizyonun sesini açık unutmuşum, pardon beyler. Pek gelmiyordur ama yine de kapatayım, çok sıkıntı olmaz. Beyler yattık, şimdi ne yapacağız? Burada kesmeyi denersek kalktığımız gibi keserler. O yüzden CH atacağız hemen. Siz kesemiyorsanız beceri savunucu takın. Her türlü kesersiniz. Ben de takıyorum arada. Bak. Taktığımda canım pek bile gitmiyor yani. Beyler canınız bayağı fazla gidiyorsa gidin balık botuna bırakın çarınızı. Yani 2-3 çar açın, balık botuna bırakın. Sabahleyin gelen balıkları pişirin. Bir de su ve bar da gelecek tabii ki. Sabahleyin gelen balıkları pişirin. Yan çarınızı aktarın. Bu çardan onları yiyin, daha çok canınız olur. Bu da bir taktiktir. Zaten bilen çok var. Benden bu kadar abi, demek istediğim şey var mı? Zaten kasılma taktikleri bunlar var. Şey yapabilirsiniz başka. CH8 ne? CH1'e geçersiniz beyler. Marketlerden artı 8 taş çekersiniz. Sonra onun malzemelerini kendiniz kasabilirsiniz zaten. Hani beyaz inci falan istiyordur. Beyaz inciyi kendiniz kasarsanız dediğim taktikle, kırmızıyı falan da kastığınız beyaz incileri satıp kırmızı ve mavi inci alabilirsiniz. Veya takaslarsınız, onu halledersiniz aranızda adamla.
Dediğim stilde yapabilirsiniz. Yani benden bu kadar. Başka bildiğim pek bir şey yok. Şimdi metin keseceğim öylesine. Hadi başlayalım.
Bu mahallede var ya, bizi çekemeyenler çok var. Bu şarkı tüm bizi çekemeyenlere gelsin. Kesatlıktan kuduranlara gelsin. Bizi çekemeyenler çok var, çok var. Arkamda konuşanlar çok var, çok var. Bizi çekemeyenler çok var, çok var. Arkamda konuşanlar çok var, çok var. Hiç kafama takmam, senden çok var. Hiç kafama takmam, senden çok var. Aman yağlı, aman aman. Fıstık gibi ballı, aman aman. Aman yağlı, aman aman. Fıstık gibi ballı, aman aman. Çok da güzelim ben, aman aman. Aman da meyvesi, aman aman. Fıstık güzel oldu, aman aman.
Evet beyler, videoyu bitiriyorum. Size anlattım bildiğim taktikleri ve Dolunay'la dediğim yerde gideceğim. Dolunay'ım yok ama yine de giderim sizler için yeri göstermek için. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Duygusuz kaldığı yerden videolarına devam edecek, merak etmeyin. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet beyler, bu videoyu o videoyu çektikten sonra editleyeceğim onun içine. Beyler ne oldu şimdi size onu anlatayım. Kuzenimin sesi çıkmamış, bu bir. İkincisi de beyler, bir tane kardeşimiz bize intro, banner, bir de profil fotoğrafı yapmıştı. Şu anda zaten YouTube'da düzenledim onları. Kanalı yeniledik işte. Her şey geldi beyler. Yeni profil fotosu olsun, şey olsun. Orada zaten profilimde, kanalın profil fotoğrafında benim Facebook linkim var. Oradan beni arkadaş ekleyebilirsiniz, kabul ederim. Burak abimin sesi gelmemiş. Bundan sonraki videolarda onu da ayarlayacağız beyler. Ondan yana hiç şüpheniz olmasın. Bu arada Saltanat Metin 2'de yeni lonca kuracağız. İsteyenler gelebilecek loncamıza yani. Level sınırı olmayacak. Bir de beyler size yardımlarım olacak. Saltanat Metin 2'de tabii kendimi dizdikten sonra kendim iyi itemlerim olsun. Ondan sonra sizi dizeceğim. Yani dizeceğim demeyeyim de yardım yaparım. Mesela bir 20 suyunuz eksik olur veya bir 50 su, 60 su, 100 su eksik olur işte, suyunuzu veririm. O yönden hiç sıkıntınız olmasın beyler. Sonra bizim amacımız zaten başka YouTuber'lar gibi para almak da değil. Zaten bunu yapanların çoğu para alamıyor. Benim tanıdığım bir tane abi var. 40 bin abonesi var beyler. Yine para alamıyor. En fazla aldığı para 150 lira. İşte beyler değişik şaka videoları gelebilir. Ondan yana sıkıntınız olmasın. Sonra challenge'lar gelebilir değişik. Saltanat Metin 2'de su taşı açma olsun, su taşı sandığı açma, artı 20 el basma olsun. Onun gibi videolar gelebilir. Hiç sıkıntınız olmasın. Bana istediğiniz videoları yazın aşağıya beyler. Ben yanıtlayayım.
Beyler bu arada Saltanat Metin 2'de kendiniz emek vererek pek gelişemezsiniz doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü büyük abiler işe gidiyorlar ve işe gittikleri için de oyuna parayı gömüyorlar. Adamlar da kart 20'leri zırhları çekip vs atıyorlar. Ben de böyle yapmayı düşündüm ama işe gitmiyorum. O yüzden böyle yapamayacağım. Ama VS'lik dizebiliriz. Kuzenlerimle falan anlaştık, arkadaşlarımla. 160 level hesap açıp ve full VS'lik dizebiliriz. Öyle bir düşüncemiz var. İnşallah videomu beğenmişsinizdir beyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim.